Şimdi fruit chaat almaya geldik. Ve gerçekten de çok kalabalık. Bakın insanlar hep buradan alıyorlar. Adama bakın. Hemen hızlı hızlı dolduruyor. İçerisine yaptığı sosu koyuyor. Evet, şimdi buradan jalebi tatlısı almaya geldik. Görüyorsunuz burada. Jalebi tatlıları yapıp koymuşlar ama bunlar kuru gözüküyor. Sanki çok uzun zaman olmuş bekletmişler gibi. Biz taze alalım.
Taze şimdi yapmayacağız.
O zaman buradan almayalım çünkü bu çok kuru kuru gözüküyor.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Merhaba. Merhaba karo. Unçi bolo. Unçi bolo. Oo, nasıl bakıyor? Evet, bu arada Muhammed Emre uyandım. Sabah sabah. Merhaba Neslihan'cığım, ne yapıyorsun?
Merhabalar hepinize arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sahur için hemen kocacığım için paratha hazırlıyorum.
Hı? Hı.
Benim eşim ister de ben yapmaz mıyım?
Hı.
Yaparım. Eşim dedi ki Neslihan hemen kalk. Bana hemen paratha hazırla. <laughs> Artık bütün her şeyi böyle gülüp geçeceğim. Gerçekten artık böyle yapacağım. Hiç yani umurumda bile olmayacak. Sonuçta ölüm kalım dünyası. Boşu boşuna şeylere üzülüyoruz değil mi?
Doğru.
Boşu boşuna kendimize bir dert ediniyoruz. Hiçbir faydası olmuyor. Konuşan konuşuyor. Susan susuyor. Yalan mı?
Dünya yalan.
Neyse. Şimdi canım eşim için
Hı? Evet.
paratha hazırlıyorum.
Dinliyorum. Dinliyorum seni.
Paratha hazırlıyorum ve canım çocuğum için.
Hı.
Onun için de paratha hazırlıyorum.
Hı.
Bugün canım çocuğum uyumadı.
Hı.
Dedi ki anne ben seni bırakamam bugün.
Hı. <laughs>
Keşke bir filme yazılsaydım ha.
Hı.
Nasıl komik buldunuz mu? Siz zaten böyle şeyleri seviyorsunuz. <laughs>
Tamam, sen hazırla, ben beklemem.
Tamam kocacığım, hemen şimdi önüne getireceğim.
Hı?
Sen otur, sen yorulma.
Tamam. Tamam tamam. Gidiyorum. Kima iyi bir şekilde hazırladın mı? Sıcakladın mı?
Kıyma çok güzel bir şekilde hazırladım.
Bu yoğurt içinde şey koydun mu?
Attım tabii, atmaz mı?
Güzel. Tamam, orada ben gidiyorum. Arkada getir hemen.
Bir de demişler ki senin canın kocan sana bir şey mi içiriyor? Bana diyor ki Neslihan otur sana su vereyim dinlen.
Hmm.
Ben de su içiyorum.
Tamam, hadi çabuk yap. Gel arkada. Çabuk gel.
Tamam dur geliyorum hemen koşuyorum dur.
Koş koş. Gel. Çabuk gel, ne yapıyorum sen? Oh, gel gel.
Evet, şu anda sahur bitti. Ezan okundu. Rana namaz kılmaya gitti. Ben de o sırada Muhammed Emre'yi uyuttum. Çünkü saat zaten fazla oldu. Bir de uykusu gelmişti yavrucağımın. Şimdi yorumlara baktım. Yine çok güldüm. Demişsiniz ki Neslihan madde falan mı kullanıyorsun? Neden bu kadar güldün anlamadım. Boşu boşuna güldün. Yani resmen takipçilerine dalga geçtin diye. Hiç kusura bakmayın ama takipçilerimle ben dalga geçtiğim zaman sadece beni görüyorsunuz. Onlar bana istediklerini desinler. Onlar bana istediği hakareti yapsınlar. Ama onları görmüyorsunuz. Görmemezlikten geliyorsunuz. Bu kadar kolay mı her şey? Böyle mi zannediyorsunuz? Ne yani? Siz neyle böbürleniyorsunuz? Ben bana saygısı olan tüm takipçilerimin her zaman yanındayım ve onlara çok teşekkür ederim. Ama daha ilk YouTube'a başladığım itibarenden beri benimle hala dalga geçen, hala aynı insanlar var. Her şeyime karışan, bir şey bile bırakmayan insanlar var. Daha ne istiyorsunuz? Sizinle dalga geçmeyeceğim de ben kiminle dalga geçeceğim kardeşim? Yani onlar bende dalga geçecek hakkı buluyorlar da ben onlarla dalga geçemez miyim? Öyle mi zannediyorsunuz? Ne yapayım? Şimdi oturup ağlayayım mı yani? Neden acaba böyle dediler? Neden ona karıştılar? Neden buna karıştılar? Böyle mi diyeyim? Siz izlediğiniz 15 dakikalık videoyla neyi şey hesaplıyorsunuz ben anlamıyorum. Gerçekten hani akıl almıyor insanın. Benim de almıyor. Bundan sonra gülüp geçeceğim. Gerçekten. Bu zamana kadar benimle dalga geçen, bana hakaret eden, beni kötüleyen insanlara insan gibi anlattığımda anladılar mı? Anlamadılar. Bundan sonra da hiç anlamayacaklar. Böyle gelmişler, böyle gidecekler. Önemli olan insanın dürüst olması, önemli olan insanın insan olması bence. Yani o videoda güldüm diye size çok mu şey geldi, çok mu şey geldi, hani zor mu geldi? Benim gülmemi kaldıramadınız mı? Ben gülemez miyim? Gülerim. Çok da güzel güldüm. Bundan sonra da hep güleceğim. Kusura bakmayın valla. İstediğinizi konuşun, umurumda bile değil. Beni bilen bilir. Size kendimi zorla açıklamak zorunda değilim. Böyle kabul etmek zorunda da değilsiniz beni. Ne istiyorsanız onu yazın artık. Hiç umurumda değil gerçekten. Yemeğime kadar karışan, giydiğim kıyafete karışan, çocuklara giydirdiğim kıyafete karışan, mutfağıma karışan, yatak odama karışan, ona karışan, buna karışan o kadar insan var ki uzun zamandır. Onları hiç görmüyorlar. Neden? Ben bir videoda güldüm diye çok mu zor geldi size? Hiç kusura bakmayın. Ben uzun zamandır bu insanlara, benimle dalga geçen insanlara insanca defalarca video çektim. Anladılar mı? Anlamadılar.
Ben bu gülüşlerimi kimseye bir inat olsun diye gülmüyorum. Sadece bana o gün komik geldi. Bazı şeyler bana çok komik geliyor. O yüzden gülüyorum. Ve bunda kötü bir şey yok. Onlar zaten her zaman benim bir açığımı bulmak istiyorlar. Hep bir açığım olsun. Hep benim eşimin bir açığı olsun da hemen bulsunlar, hemen beni ifşa etsinler, böyle istiyorlar. Ama yok artık. Yok kardeşim, yok artık. Vallahi hiç kusura bakmasınlar, ben onları çekemem artık. Yani bir insan size eğer defalarca terbiyeli bir şekilde anlattıysa anlayın. Ben defalarca video çektim o insanlar için. Dedim ki yapmayın, elinizi vicdanınıza koyun, insan olun. Ama anlamadılar. Demek ki böyle anlayacaklar. Demek ki böyle gülecekler. Şimdi istediklerini desinler. İsterse desinler ki Neslihan deli, isterse desinler Neslihan madde kullanıyor. Neslihan delirmiş artık, Neslihan'ın psikolojisi bozuk. İstediğinizi deyin kardeşim. Umurumda bile değil. Bunu da burada söylemiş olayım. Ayrıca tekrardan çok teşekkür ederim beni izleyenlere, benim ruh halimi anlayanlara. Allah razı olsun onlardan. Ben onları çok seviyorum gerçekten. Ben onlarla beraber ayaktayım YouTube'da. Onların dualarıyla ben YouTube'da ayaktayım. Bunu bilin. Merhabalar hepinize tekrardan günaydın. Şimdi çocuklarıma en sevdiği olan kahvaltıyı hazırladım. Çay ve prata. Çok seviyorlar. Bu olmadan bir şey yemiyorlar. Diyorlar ki anne çay prata yap mutlaka. O yüzden çay prata yaptım. Sizler diyorsunuz ya hani her gün her gün çay prata yağlı ekmek yedirmekle anne olunmuyor diye. Her gün kahvaltı yedirmekle de anne olunmuyor. Anne olmak demek çocuğuna doğruyu yanlışı güzeli öğretmek demek. Yedirmekle içirmekle anne olunmuyor. Bunu da iyice anlayın. Hadi ben şimdi çocuklara kahvaltı yaptırayım. Şimdi iftara çok az zaman kaldı. Bu arada Rana saçlarını da kesti çocukların üçünün de. O yüzden ben biraz uzun zaman sonra video çekebildim. Hadi o zaman iftarlık bir şeyler almaya gidelim. Ha, içerideki televizyonu da kapat. Dışarıda da meyve suyu dağıtıyorlar. Bizim çocuklar da almaya gitti. Bakın kediye süt vermiştim. Maşallah aferin. Bitirmiş hepsini. Düşüyordum az kalsın. Afiyet olsun. Bunun adını bir şey koyalım artık. Bu bizim kedimiz oldu ya. Bunun adını bir koyalım ya. Bir düşünelim bakalım ne isim koyabiliriz buna. Muhammed Emre. Hadi gel çıkalım. Şimdi siteden çıkış yapacağız ve hemen bir şeyler alacağız. Ne alacağız?
Senin istediğin gibi şeyler.
Bir bakalım neler var. Zaten genellikle biliyorsunuz dayı pakora böyle şeyler var.
Burada zaten böyle şeyler var. Sadece
Rana'ya dedim ki bugün beni de getir. Haydi. Şu manzaraya bakın. Maşallah. Bir de çöpler olmasa çok güzel. <laughs> Allah'ım ya. Maşallah. Bu güneş bugün daha şey böyle kızgın gibi. Çok güzel gözüküyor. Bugün ay tutulması mı var?
हाँ ये हो भी गया।
Güneş tutulması. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çok kalabalık buraları. Yine seyyar satıcılar böyle sokağın hemen yolun başında dükkanlarını açmışlar biliyorsunuz bayrama 2-3 gün kaldı. Çuriyalarını satabilmek için. Çok kalabalık bakın. Yani burada genellikle hep böyle seyyar satıcılar oluyor. Küçük küçük arabalarda böyle satıyorlar yaptıkları yemekleri. Şimdi fruit chaat almaya geldik. Ve gerçekten de çok kalabalık. Bakın insanlar hep buradan alıyorlar. Adama bakın. Hemen hızlı hızlı dolduruyor. İçerisine yaptığı sosu koyuyor. Genellikle insanlar dışarıdan alıyorlar çünkü evde yapmak zaman alıyor ve daha pahalıya yapılıyor. O yüzden dışarıdan almak daha kolay geliyor. Bana da şahsen öyle. Ama benim eşim alıyor. O yüzden ben de tamam diyorum. Ne oldu? Cips, patates kızartması mı?
Hadi oradan alalım.
Şimdi yine samosa almaya geldik. Sebzeli ve etliler daha yapılıyormuş, pişiyormuş.
ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦੇ?
Patatesler var.
ਇਹਨਾਂ
Patateslerden alacağız.
ਇਹ 10 ਦੇ ਨੇ। ਆਲੂ chicken ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ?
Uzun uzun olanlar da var. Sigara böreği olanlar da var.
ਉਹ
Evet, şimdi buradan jalebi tatlısı almaya geldik. Görüyorsunuz burada. Jalebi tatlıları yapıp koymuşlar ama bunlar kuru gözüküyor. Sanki çok uzun zaman olmuş bekletmişler gibi. Biz taze alalım.
Taze şimdi yapmayacağız.
O zaman buradan almayalım çünkü bu çok kuru kuru gözüküyor. Bakın Pakistan'da seyahat ediyorlar. Nereye gidiyorlar? Bu saatte yemekçiler de açık bakın. İnsanlar ekmek, yemek falan alıp evlerine gidiyorlar.
Bu güzel.
Ambulans. Rabbim şifasını versin inşallah. Kim hastaysa. Muz mu alacağız?
Kela किस तरह? 150 रुपये ना, 150।
Hiç söylediği fiyata hiçbir şekilde bir muz göremiyorum ben. Fazla fiyat söyledi ve şey diyor. Bundan aşağı olmaz diyor. Hem de muzlar küçücük küçücük, bir görseniz.
Taze
Şimdi burada yine muzcuya geldik. Buradan seyyar satıcıdan muz alacağız. Bunların fiyatları daha uygun ve daha güzel muz yani. 12'li satıyorlar burada.
दर्जन।
Kiloya göre satmıyorlar. 12, 12, 6, 4 bu şekilde satıyorlar.
हाँ।
Tamam, bence bu kadar şey yeter.
सेब किस तरह सेब?
Bu da yine bir meyve. Şimdi bunu da alacağız. Yarım kilo aldık. Bu böyle ağzınızda çiğniyorsunuz, bir sopa oluyor. Bu tatlı sopa. Bunu şey yapıyorlar. Soyuyorlar ve ağızda çiğneyerek yiyorlar. Kadın para istiyor. Burada böyle insanlar çok var. Artık bu kadar şey yeter.
Mandalina.
Mandalina bunlar çok küçük. Bundan almayalım. Ekşidir biraz.
तरबूज कच्चा है, कच्चा।
Full green ama.
कच्चा है।
Daha şey yapmamış. Doğru düzgün olmamış. Olgunlaşmamış bile kavun. Bize diyor ki çok tatlı alın.
Bakın bunu göster. Motor böyle.
Hadi bakalım. Evet, şu anda iftar vakti oldu. Biz yoldayken ezan okundu. İnsanlar orucunu çoktan <laughs> açtı. Biz daha yoldayız. Ama eve geldik. Siteye giriş yaptık. İsrail'in bayrağını yapmışlar. Arada bir tükürüyoruz, bir ayak basıyoruz. Motorla beraber üstünden geçiyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Evet. Bir kere hep beraber tükürdük biliyor musunuz? Ailecek o bayrağın üstüne tükürdük.
Evet.
Evet, şu anda iftarlıklarımızı aldık. Soframızı kurduk. Şimdi hemen tabak falan daha getireceğim. Bugün böyle kendim gideyim, kendim bir dışarısını göreyim, bir iftarlık alayım dedim. O yüzden bir değişiklik olmuş oldu. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada kızların saçlarını da göstereyim size. Şöyle. Biraz çocukların saçlarını kesti.
Muhammed Emre, ede dekho, ede dekho. Bakın bunu.
Muhammed Emre'nin saçlarını biraz küçülttük çünkü havalar sıcak olmaya başladı bayağı.
Oo.
Biraz üzerinde V şey yaptık. Ne diyorlar ona? V kesimi oluyor ya, o şekilde yaptık. Bir de Fatma'nın da V kesimi yaptık. Daha güzel oldu. Görüşmek üzere o zaman. Allah'a emanet olun.
Allah emanet. Bye. Allah emanet.